Kanalımdan herkese merhabalar. Ben tarih öğretmeni Osman Aksu. Sevgili gençler, bugün AYT branş denemelerimizin 12.siyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Güzel bir deneme yine bizi bekliyor. Haydi bakalım hemen başlayalım hazırsak. Gelsin birinci sorumuz. Evet, tipik bir AYT sorusu, eşleştirme sorusu arkadaşlar. 4 halife dönemiyle ilgili aşağıda verilen gelişme ve sonuç eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Bakalım. A. Kur'an-ı Kerim'in kitap haline getirilmesi. Elbette Kur'an-ı Kerim özgünlüğünü koruyacaktır. Değil mi? Aslını koruyacaktır. Bu bilgi kesinlikle doğrudur arkadaşlar, değil mi? Evet, bu bilgi doğru. B'ye bakalım. Beytülmal'ın oluşturulması, mali işler düzenlenmiştir. Beytülmal biliyorsunuz Hazreti Ömer döneminde kurulan ilk devlet hazinesidir. Elbette mali işlerle ilgilidir. Maliye ile ilgili bir şey bu. Doğru. Ridde Savaşları bildiğiniz üzere Hazreti Ebu Bekir döneminde bazı Müslümanlar dinden dönmeye başlamışlar. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz de bu dinden dönenlerle mücadele etmiş. Biz bu olaylara Ridde olayları diyoruz ve böylelikle dinden dönenler tekrar itaat altına alınmıştır. Bu bilgi de doğru. Cemel olayı arkadaşlar, Cemel olayı dediğimiz şey Hazreti Ali ile Hazreti Ayşe arasında yapılan bir savaştır. Müslümanlar arasındaki ilk iç savaştır ve maalesef ilk defa Müslüman kanı dökülmüştür. Lakin Cemel olayının Bizans'la bir ilgisi yoktur. Cevabımız kabak gibi Denizli arkadaşlar. Sıffin Savaşı'nın sonucunda biliyorsunuz hakem olayı yaşanacak ve maalesef Müslümanlar ilk defa ne yapacaktır? Üçe ayrılacaktır, değil mi? Hazreti Ali'yi sevenler, Muaviye'yi sevenler, hariciler. Bu bilgi de doğrudur. Cevabımız kesinlikle ve kesinlikle Denizli. Gelsin ikinci sorumuz. Bakın yine güzel bir soru. Tarih öğretmeni Mehmet Bey öğrencilerinden Türkiye Selçuklu Devleti ile ilgili hatırladıkları birer bilgi vermelerini istemiştir. Bunun üzerine Ömer, Malazgirt Savaşı ile Bizans yenilgiye uğratarak Anadolu kapılarını Türklere açmışlardır demiş. Zuhal, Sultan Alparslan Hristiyanların hakimiyetindeki Ani Kalesi'ni alarak İslam dünyasındaki saygınlığını arttırmıştır demiş. Kaan, Katvan Savaşı'nı Karahitaylara karşı kaybetmişler demiş. Cemal, Dandanakan Savaşı'nda Gazneli Devleti'ni mağlup etmişlerdir diyor. Gizem, Yassı Çemen Savaşı'nda Harzemşahları yenilgiye uğratmışlardır diyor. Cevaplarını vermişler. Öğrencilerden hangisinin doğru bir bilgi verdiği söylenebilir. Bakın arkadaşlar, şu yukarıdaki ilk 4 öğrencimiz Büyük Selçuklu Devleti ile ilgili bilgiler vermiş bize. Anadolu Selçuklu Devleti değil bunlar. Hepsi Büyük Selçuklu'nun özellikleridir bunlar. Ama Gizem kızımız doğru cevap vermiş. Anadolu Selçukluları ile Harzemşahlar arasında Yassı Çimen Savaşı yapılmış ve maalesef Anadolu ile Moğollar arasındaki tampon bölgede ortadan kalkmıştır. Dolayısıyla Gizem kızımızın verdiği cevap doğrudur. Yani cevabımız Edirne'dir. Evet. Bakın yine güzel bir sorusu. Cillop gibi AYT sorusu arkadaşlar. AYT %90 bilgi ağırlıklı bir sınav olacaktır biliyorsunuz ki. Evet, gelsin üçüncü sorumuz. Bakın yine Nokta atış bir bilgi sorusu, bir AYT sorusu. Osmanlı Devleti'nin Kapıkulu ordusu içerisinde yer alan aşağıdaki birliklerden hangisinin süvari askerlerden oluştuğu söylenemez. Bakın, Kapıkulu ordusu dediği devşirme ordusu değil mi? Ve bunlar piyadeler ve süvariler olmak üzere ikiye ayrılıyor. Burada diyor ki hangisi diyor süvarilerden biri değildir diyor. Bakın, süvariler 6 tane toplam. Sipahiler var. Silahtarlar var. Sağ sol garipler var. Sağ sol ulufeciler var. Lakin Yeniçeriler Kapıkulu süvarileri değildir. Kapıkulu piyadeleridir. Yani yaya askerlerdir. Doğru mu? Dolayısıyla cevabımız Bursa arkadaşlar. Evet. Bakın bu soruyu arkadaşlar TYT'de bulamazsınız. AYT sorusu bu, %100 AYT sorusu. Aşırı derecede bilgi içeriyor. Evet, gelsin dördüncü sorumuz. Osmanlı Devleti'nin 17. yüzyılda Avusturya ile yaptığı mücadelelerin aşağıdaki gelişmelerden hangisini ortam hazırladığı söylenemez. Bakın 17. yüzyıl yani arkadaşlar 1600-1699 arasını soruyor değil mi bize? 17. yüzyıl dediği bu. Kutsal İttifak kurulacak mı? Kurulacak. Ne zaman kurulacak? İkinci Viyana kuşatmasından sonra Osmanlı'ya karşı Kutsal İttifak kurulacak. İran ile mücadelelerde kesin sonuç alınamaması kesinlikle. Biz İran'la mı uğraşalım, Avusturya ile mi uğraşalım değil mi? 18. yüzyılda askeri alanda yapılan ıslahatların arttırılmasına. Bakın 17. yüzyılda hiçbir işe yaramadığı için yaptığımız ıslahatlar 18. yüzyılda yine askeri ıslahatlara devam edeceğiz. Üstelik Batı'yı örnek alarak devam edeceğiz 18. yüzyılda değil mi? Bu da doğru. Malta Adası'nın kuşatmasının başarısızlıkla sonuçlanması yanlış. Malta Adası ne zaman kuşatıldı arkadaşlar? 1565'te kuşatıldı. Yani Kanuni döneminde 16. yüzyılda olan bir olay bu olay. 17. yüzyılı ilgilendirmez bu olay. Değil mi? Bakın dikkat. Malta, Turgut Reis hatta bu kuşatmada şehit düştüğü için Malta'yı alamıyoruz. Ama bakın sorunun köküne dikkat edin. 17. yüzyıl diyor. Bu 16. yüzyıl, cevabımız kesinlikle Denizli. Evet. Zitvatoruk Antlaşması biliyorsunuz zaten 1606 yılında Avrupa karşısında siyasal üstünlüğümüzü kaybettiğimiz bir antlaşma. Doğru. Cevap kesinlikle Denizli arkadaşlar. Evet. Gelsin 5. sorumuz. İngiltere'de meydana gelen sanayi devriminin kısa sürede diğer ülkelere de yayılmasının sonuçları arasında hangisi gösterilemez? Yani zaten sanayi inkılabının en büyük sonucu ham madde ve pazar arayışı artmış, sömürgecilik hızlanmış, kutuplaşmalar, bloklaşmalar başlamış, silahlanma yarışı artmış, ulaşım kolaylaşmış, demir yolları kurulmuş, buharlı gemiler, buharlı trenler icat edilmiş, ulaşım hızlanmış, maliyet düşmüş vesaire vesaire. Lakin milliyetçiliğin yayılması sanayi inkılabı ile ilgili bir şey değil arkadaşlar. Milliyetçiliğin yayılması 1789 Fransız İhtilali'nin bir sonucudur. Aman dikkat. Bunun Fransız İhtilali ile sanayi devriminin bir alakası burada yoktur arkadaşlar. Değil mi? Fransız devriminin ortaya çıkardığı büyük bir sonuç. Hatta biliyorsunuz çok uluslu devletler hapı yutuyorlar bu akım yüzünden, değil mi? Evet, cevabımız kesinlikle Bursa. Gelsin 6. sorumuz.
Bakın bu sorunun bir benzerini daha geçen yıl ÖSYM AYT sınavında sordu arkadaşlar. İkinci İnönü Savaşı daha önceki sınavda çıktı. AYT sınavında çıktı hatta. Aman dikkat. Şu anda sınav sorusunun bir benzerini çözüyorum size. Dikkat. İkinci İnönü Savaşı'nın çıkmasında Yunanlıların 1. Ankara işgal ederek Sevr Antlaşması'nı kabul ettirme. 2. Ethem ayaklanmasının yarattığı karışıklıktan yararlanarak başarılı olma. 3. Eskişehir ve Kütahya'yı ele geçirerek demiryolu ulaşımını engelleme. Amaçlarından hangilerini gerçekleştirmek istemelerinin etkili olduğu söylenebilir. Bakın İkinci İnönü Savaşı'nın nedenini soruyor değil mi size? Bakın Ankara işgal ederek TBMM'yi yok etme, Sevr'i bize zorla imzalatma var. Eskişehir Kütahya'yı ele geçirerek demiryolu ulaşımını tahrip etme, engelleme var. Lakin Ethem dediği ne? Çerkez Ethem. Çerkez Ethem isyanı 2. İnönü Savaşı'nda değil, 1. İnönü Savaşı'nda var arkadaşlar. Dikkat! 1. İnönü Savaşı'nın sonucunda Çerkez Ethem isyanı bastırılacak ve Çerkez Ethem Yunanlılara sığınacaktır. Dikkat bakın, Çerkez Ethem ayaklanması 1. İnönü değil, 2. İnönü. Bakın dikkat. Burada arkadaşlar 1. İnönü'nün sonucudur bu. 2. İnönü de Çerkez Ethem ayaklanması diye bir şey yok. Aman gözünü seveyim, dikkat edin. Dolayısıyla cevabımız kesinlikle 1 ve 3 olacaktır. Yani Denizli. Bu sorunun bir benzerini ÖSYM sordu dediğimiz gibi. Unutmayın, Çerkez Ethem Kuvayi Milliyecidir ve 1. İnönü Savaşı sırasında bize isyan etmiştir. Bu isyan daha sonra bastırılmıştır. Evet. Gelsin 7. sorumuz. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettikten sonra İstanbul'da bulunan Rum Patrikhanesi'ni ortadan kaldırmamış ve Patrikhanenin Osmanlı himayesinde varlığını devam ettirmesine müsaade etmiştir. Fatih Sultan Mehmet'in Rum Patrikhanesi'nin varlığına son vermemesinde 1. Hristiyanların Osmanlı Devleti'ne karşı birleşmesini engelleme. 2. Ortodoks halkın devlete bağlılığını arttırma. 3. Ortodoks mezhebinin güçlenmesine destek olma. Amaçlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir. Bakın biz İstanbul'u fethettikten sonra Fener Rum Patrikliğine dokunmuyoruz. İki tane amacımız var. Birincisi Ortodoks halkın sempatisini kazanmak, onların devlete bağlılıklarını arttırmak. İkincisi de Ortodoks kilisesini Katoliklere karşı koruyarak Avrupa Hristiyan birliğini parçalamak istiyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bu ikisi kesinlikle doğruyken Ortodoks mezhebinin güçlenmesine destek falan olmuyoruz. Biz Müslüman bir devletiz. Teokratik bir devletiz. Yani onların güçlenmesine niye destek olalım? Değil mi? Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Bunlar doğrudur arkadaşlar. Cevabımız 1 ve 2'dir. Yani Ceyhan. Evet. Gelsin 8. sorumuz. Bakın yine çok güzel bir inkılap tarihi bilgi sorusu. Halifeliğin kaldırıldığı 3 Mart 1924 tarihinde TBMM'ye sunulan teklifin kabul edilmesiyle nokta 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 ile kaldırılmıştır diyor. Ne kaldırıldı? Bakın 3 Mart 1924'te 4 tane inkılap birden yapılmıştı sevgili arkadaşlar, değil mi? 1. Halifelik kaldırıldı. 2. Tevhid-i Tedrisat Kanunu kabul edildi. 3. Şeriye ve Efkaf vekaleti kaldırıldı. Yerlerine Diyanet İşleri Başkanlığı ve Vakıflar Genel Müdürlüğü kuruldu. 4. Erkan-ı Harbiye Umum Vekaleti dediğimiz bu vekalet kaldırıldı. Yerine Genelkurmay Başkanlığı kuruldu. O zaman sorumuzun cevabı çıkmış oldu. Cevabımız kabak gibi Adana'dır arkadaşlar, değil mi? Bakın 3 Mart 1924 yılı bizim için çok hızlı bir yıldır. 4 tane birden inkılap yapılmıştır aynı gün içinde. Evet. Yani Şeriye ve Evkaf vekaleti kaldırılmış. Erkan-ı Harbiye vekaleti kaldırılmış. Yerlerine tabii yenileri kurulmuştur. Evet. Gelsin 9. sorumuz. Evet, burada yine tipik bir Atatürk ilkelerinden çıkan sorudur arkadaşlar. Her zaman gelir karşınıza. Mustafa Kemal Atatürk sağlık alanına verdiği önemi her ulus çocuklarının sağlıklı ve gürbüz olmaları için sağlık şartlarını temin etmek, devlet halinde bulunan siyasal kuruluşların en birinci görevidir sözüyle ifade etmiştir. Bu sözün aşağıdaki Atatürk ilkelerinden hangileriyle ilgili olduğu söylenebilir. Bakın arkadaşlar, burada ne diyor? Türk toplumunun sağlığına vurgu yapıyor, değil mi? Sağlık diyor, sağlık hizmeti diyor. Her devletin görevidir diyor. Sosyal devlet, işte buyurun halkçılık. Sosyal devlet halkçılığın anahtarıdır. O zaman halkçılığın olmadığı şıkları bir eleyelim. Bakın A şıkkı gitti. B şıkkı gitti. C şıkkı gitti. Ya D ya E. Bakın bir de iyi bakın şu cümleye. Her ulus çocuklarının diyor. Yani her millet çocuklarının. Türk milletinden bahsediyor. Bu da milliyetçiliğe girecektir. Değil mi? Burada devletçilikle ilgili bir şey yok. Ekonomi mekonomi diyor mu arkadaşlar? Demiyor. Cevap kabak gibi Edirne. Milliyetçilik ve halkçılık olacaktır tabii ki de. Evet. Gelsin son sorumuz bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Rönesans hareketleri sonucunda meydana gelen gelişmeler arasında gösterilemez? Evet, dakika bir gol bir. Avrupa Mezhep Birliği'nin bozulması. Arkadaşlar, Avrupa Mezhep Birliği Rönesans'ın sonucunda bozulmadı. Reformun sonucunda bozuldu, değil mi? Hatta yeni mezhepler ortaya çıktı. İşte Protestanlık, Kalvinizm, Anglikanizm, Presbiteryenlik gibi, değil mi? Bir sürü mezhep ortaya çıktı. Avrupa Mezhep Birliği bozuldu. Mezhep kavgalarından dolayı mezhep savaşları başladı. Neyin sonucunda bunlar? Reformun sonucunda. Reform nerede ortaya çıktı ilk kez? Almanya'da ortaya çıktı. Kurucusu sayılan kişi kim? Martin Luther. Dolayısıyla cevabımız kabak gibi Adana arkadaşlar. Bakın diğer öncüller Rönesans'la ilgiliyken A şıkkı Rönesans'la ilgili değil, reformla ilgili. Reform. Evet. Böylelikle bugünkü denememizin de sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen sonuçlarınızı yorumlarda belirtin. Hepinize başarılar dilerim. Teşekkür ederim.